Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bir dakika. Evet arkadaşlar, kirpiklerimi yaptım geldim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Büyük ihtimalle kanalıma yeni geliyorsunuz. Ben Rüya. Bugün sizlerle birlikte okuldan sonraki aslında bir okul günümü çekmek istedim. Şu anda okula gitmedim. Bugün salı. Ay. Ben makyajımı yaptım. Birazdan da çıkacağım. Sonra da okulda çekemem diye düşünüyorum. Çünkü yasak yani, çekemiyorum. Bu yüzden okuldan sonraki rutinimi çekmeye karar verdim. Neyse şimdi hazırım ben. Altımda siyah eşofman var. Üstümde böyle bir sivit var. Ve birazdan çıkacağız. Okula geç kalacağım. Arkadaşım arıyor. Ama şu an açamam. Sabahları birlikte gidiyoruz da. Şu an kirpiklerimi yapıyorum. 5 dakika ineceğim aşağı. Kötü bir arkadaş değilim gerçekten. Üstüme böyle bir beyaz tişört giydim. Altımda da böyle eşofman var. Şimdi parfüm sıkacağım. Üstüme sweatshirt olarak da yine bu sweatimi giyeceğim. Of, of arkadan arıyorlar, yeter. Saçıma bak. Evet, ay. Şimdi çıkıyorum. Bende var da. Hello, şimdi eve geldim ve kendime kahve yapıyorum. Güneş niye arkada? Bir dakika, açı değiş. Kendime kahve hazırlıyorum. Buzları koyalım. Ay bunlar birleşmiş mi? Fazla doldurmuşlar suyu. Dizi izleyeceğim. Okuldan geldim. Sonra da ödevlerimi yapacağım. Sonracığıma en sonda uyuyacağım. Buradaymış zaten. <laughs> Neyse dur, önce şundan koyalım. Buzlar eridi ya.
Birazcık mutfağı dağıttım. Buzlar falan, şunu dolduracağız birazdan. Kahvem de böyle oldu. Ödev var. Niye ödev var? Neyse birazdan onu yapacağım. Güzel gibi. Yani. Ben bunu doldurmayacağım. Annemler falan doldurur. Birkaç tane var içine, geri buzluğa koyuyorum. Ama şunu bir karıştırayım çünkü köpüklerin tadı çok kötü olmuş. Nedense bugün beğenmedim kahvemi ya. Evet, şimdi arkadaşımla birlikte AVM'ye gideceğiz. En yakın arkadaşımla. Hazırlanacağım birazdan. Zaten hazırlanmama pek gerek yok ama üstüm falan giyeceğim işte. Sonra da arkadaşımla birlikte AVM'ye gideceğiz. Zaten size her şeyi detaylı şekilde çekerim. Bugün aslında biraz ceket falan bakmak istiyorum. Peluş ceket bayağı istiyordum. TikTok'ta da gördüm bir tane. Sanırım Bershka'da olması lazım. Leopar desenli. Ondan falan bakacağım. Ya da işte bilmiyorum, başka bir yerde bulursam ondan bakacağım. Ya da başka bir model bulursam ona bakacağım. Çünkü leopar desen aslında çok seviyorum ama okulda giyebilir miyim onu düşünüyorum o yüzden. Neyse, bakacağız. Arkadaşlar hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz.
Şimdi bir versin ya. Arkadaşlar şimdi bana biraz yardımcı olacaksınız. Bana biraz yardımcı olacaksınız. Şimdi benim düğünde bir tane flörtüm gibi bir şeyim var, tamam mı? Şimdi ben normalde görmez o.
İnşallah videoyu görür.
Aa, bu kamera niye bu kadar yakın? Neyse. Sesimin kusuruna bakmayın. Şimdi arkadaşlar benim akrabam, çok yakın bir akrabamın düğününde flörtüm de gelecek. Şimdi çok çok abiye olmayacak ama güzel olacak bir elbiseye ihtiyacım var.
Telefonu düşürürsün.
Bir de uzun olması gerekiyor. Böyle bir şartım var.
Düğün 2 hafta sonra. Kına da haftaya perşembe. Kınada ne giyeceğim onu da bilmiyorum.
Gel boynlara girelim.
Ben ne diyorum o ne diyor. Şimdi rüya çekeceğim.
Çok güzel. Bütün kışı bununla geçirebilirim.
Ben de bütün kışı seninle geçirebilirim.
Ya.
Ay kardeş. Rüya çok hazır gibisin kışa. Rüya ötüyorsun Rüya.
Kanka aşırı beğendim. Kanka yakıştı bu arada.
Kanka çok beyaz ya.
Kanka evet bir tık.
Sizce hangisi benim, yorumlara yazın. Baktık ki kahve içmeden hiçbir kıyafet bakamıyoruz. Buraya geldik. Yoldan bunları da topladık.
Bir ceket bakıyorum. Arkadaşlar bu arada bölüyorum. Sizce hangisini alayım? Sizce ilk denediğim o bej rengi olanı mı yoksa sonradan denedim o leopar deseni. Miko bir dakika. Yoksa işte o leopar desenli mi? Lütfen yorumlarda belirtin. Çünkü gerçekten ben kararsız kaldım ve ikisi de gerçekten çok hoşuma gitti.
Altı yok ama biz daha yeni keko olduk. Bunları bozuk çakma. Kanka beden öğretmenlerine benziyor.
<laughs>
Ha?
Kanka şeye benzedin.
Siz neredesiniz?
H&M'e geldik.
Siz neredesiniz?
Vlog galiba çok kısa olacak ama yapacak bir şey yok.
Okulda artık bodilere kızmadıkları için bunu almaya karar verdim.
Ben bir şey almayacağım.
Ya dur kanka, bir küçük beden deneyeyim.
Annem gözün ne kadar güzel. Neyse arkadaşlar şimdi eve geldim ve makyajımı sileceğiz birlikte. Sonra da yatacağım. Yine yarın okul var çünkü bu yüzden. Neyim be?
Ninenin. Kapatalım, bay bay.
Neyse arkadaşlar, işte eve geldim. Şimdi birlikte makyajımı çıkaracağız. Sonra da uyuyacağım. Çünkü yarın okul var. Bir video çektirtmeyin. Yarın okul olduğu için de daha sonra da yatacağım. Şimdi makyajımı çıkaracağım ve size benim kepçe kulaklarımı <laughs> göreceksiniz. Yani birazcık kepçe, neyse. Birazdan duşa falan gireceğim. Yüzümün yarısı burada kaldı. Bu arada sanırım pembe aldım arkadaşlar. Bilmiyorum ama biraz öyle galiba. Ben böyle biraz kırmızı sürmeyi çok seviyorum. Niye bilmiyorum ama çok hoşuma gidiyor. Evet, beni bu kadar doğal gören bir tek sanırım siz varsınız. Ay, yüzüm şu an çok güzel. Cildim ilk defa bu kadar güzel görünüyor. Çok şaşkınım. Neyse, şimdi duşa giriyorum arkadaşlar. Çıkınca videomu tekrar başlatacağım. Evet, duştan çıktım. Şimdi saçlarıma köpük süreceğim. Çok güzel kokuyor. Köpüğü 10 yıldır falan kullanıyorum. <laughs> Şaka şaka. Ama çok uzun süredir kullanıyorum, hala bitmedi. Çok seviyorum. O kadar güzel kokuyor ki saçlarımı sıkınca. Gerçekten çok ciddiyim. Çok güzel kokuyor. Bu arada birkaç gün sonra kuaföre gidiyorum. Annemle birlikte işte kuaför araştırıyoruz. Şey yapacağım. Ombre yaptıracağım gidip. Çünkü benim dibim çok hızlı şekilde geliyor. Yani şuna bakın, arada bayağı fark var. Yani şu anlamda fark var. Renk geçişi çok belli oluyor. Belli olmasa saçımı toparlamak için boyatmayacağım ama son bir kez daha boyatıp işte ombre yaptırıp uzatmaya çalışacağım. Öyle. Şey görmüştüm. Tarağı böyle sıkıyorlar. Evet, saçma sapan şeyler deniyorum ama. Evet arkadaşlar, tahmin ettiğiniz üzere videom bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Böyle videoların devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.